Sağ olun, Allah razı olsun.
Yok yok ağzını, onun ağzı bizim ağzımız. Geliyorum, görüyorum burada, göremiyorum, soruyorum ama çocuğun olmuş herhalde. Çocuğun mu olmuş dediler. Yok yok bir de bebek olayı dediler. Ablanı duydum he.
Yok yok ya.
Kimin çocuğu oldu dediler ya.
Ya senin çocuk olmadı mı? Niye garip garip şey yapıyorsun?
Kim dedi o?
Ya oldu işte.
Kim dedi ya? Şair
Tamam.
Bir şey diyorsun.
Hayır, vallahi çocuk olduğundan beri bekliyor adam.
Ya çocuğun mu oldu diyor.
Evet.
Efendim burası tabii aşıkların yurdu, aşıkların yeri olduğu için burada aşık edebinde aşık dinlenilir. Herkes aşık olduğu için aşığı da nasıl dinleyeceğini çok iyi bilir.
Yani.
Tabii başta burada tabii aşıklardan Adem Aşık var. Şimdi biz de o birilerini saysak gerek yok. Mehmet Aşık var. O da aşıklara aşıktır. Tabii bizleri de saymaya gerek yok. Zaten sağ olsun Mehmetciğim gösteriyor. Ben de şöyle yine geçmiş aşıklara Allah rahmet etsin diyelim. Şimdi Mehmet'e de biraz yağcılık olacak. Sabrı'dan okuyayım. Olur mu?
Allah mekanını cennet etsin cümlesinin.
Amin. Onun bir türküsü var. Açma tabip kara baktım, gitmez yara var bende. Böyle ben okuyayım, hepinizin seyahatin olsun, ona da Allah rahmet etsin diyoruz.
Nesli de var burada Mehmet.
Ah yar. Açma tabip kara bağrım, gitmez yara var bende. İlahının bedduası gitmez çara var benden, aman aman.
Adam iki tane Ya.
Ne sen benim derdim bilirsin, ne benim derdim biter. Bu ne biçim yalan dünya, gitmez yara var benden, aman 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 aman. Zalim aman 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 aman.
Can can.
Ah yar.
Yar. Bu dert beni ıslah etmez, öldürür, uzak eder, gelmez yola gönderir aman aman. El alemde gördüm erken şamdan yandığını. Bu ne biçim yalan dünya, yanmaz çile var bende aman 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 aman. Zalim aman aman. Ah yar, yar. Sefil sabrı nasıl oldu hallerin deyin, vefasız yarıma beklemesin yolları. Vefasıza gidem diye çok bekledim ayları. Aylar bile muhannet mi? Bitmez çare var bende aman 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 aman. Zalim aman aman.